Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan Deniz'den yeni bir video geldi arkadaşlar. Çiftimiz öpmelere doyamadı. İşte o anları sıcak sıcağına sizlere aktaracağım. Yarın net görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun aşkı belgelendi arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri kanalımda da paylaştım. Kimler izlemediyse tabii ki de kanalıma bu görüntüleri de izleyebilir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Afram hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın, sorularınızı yazın arkadaşlar. Seyfer çiftin aşkı gerçeği oldu arkadaşlar. Seyfer anlarında şimdiden kutluyorum arkadaşlar. İşte bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.